Arkadaşlar merhaba, bugün yeni bir seriye başlıyorum. Olimpiyatlara hazırlık adı altında güzel ve eğlenceli sorular çözeceğim. Şu an önümde bölme konusuyla ilgili güzel bir örnek var. Bu tarz soruları çözmekten keyif alıyorum. Bence matematiği sevdiren sorular bunlar. Şimdi sorumuz bize ne diyor? dokuzdan kırk ikiye kadar olan sayıların yan yana yazılarak elde edilen şu sayının bölen üçün en büyük kuvveti nedir? Demiş sorumuzda. Şimdi üçün en büyük kuvvetini soruyor. Biz üç ile değil de dokuzla da işlem yapabiliriz. O yüzden öncelikle şu sayının dokuz ile tam bölünüp bölünmediğine bakacağım. Tabi öğrendiğimiz bir kural vardı. dokuz ile bölümünden kalanı bulmak için sayının rakamlarının toplamının da dokuza bölünmesi gerekiyor. Ama size bir hatırlatma yapayım. dokuz artı bir artı sıfır artı bir gibi tek tek rakamları toplamaktansa ki aynı ifadeye gelen dokuz, on, on bir, kırk, kırk bir, kırk iki gibi sayıları toplamak aradığımız sonucu değiştirmez, işimizi kolaylaştırır. Bu bilgiyi de verdikten sonra dokuz artı on artı artı kırk artı kırk bir kırk iki gibi bir toplamı çözmemiz yeterli. Bu da eşittir. Şimdi dokuzdan kırk ikiye kadar olan sayıların toplamını bulmamız gerekiyor. Toplam sembolü i eşittir birden kırk ikiye diyebilirim. Ve bu sayıdan toplam i eşittir birden sekize kadar olan sayıları çıkardığımda şu sonucu elde etmiş olacağım. O da eşittir kırk iki çarpı kırk üç bölü iki eksi sekiz çarpı dokuz bölü iki. O da eşittir. Burada kırk iki sadeleşti. sekiz de gitti. yirmi bir çarpı kırk üç eksi dört çarpı dokuz. Gördünüz mü bilmiyorum ama ben burada üç parantezini alabilirim. Yani üç çarpı burada yedi kaldı. yedi çarpı kırk üç eksi dört çarpı üç. Şimdi ben iki sayının çarpımı gibi bir sayı istiyorum. Yani şu içeriği çözmem lazım. O da eşittir üç çarpı yedi ile kırk üç çarptık. üç yüz bir eksi on iki. O da eşittir üç çarpı iki yüz seksen dokuz.
Peki iki yüz seksen dokuz neydi? üç çarpı on yedinin karesi. on yedi bir asal sayıdır. Kendisi ve on yedi dışında bir sayıya bölünmez. O yüzden şu toplam üçe bölünmüş olur. Yani şu sayı üçten daha büyük bir kuvvete bölünmez. Sadece üçe bölünür. Çözümümüz bu kadardı. N kare artı on sekiz n eksi yirmi iki ifadesi yüz üçe tam bölünecek şekildeki binden küçük en büyük n tam sayısı kaçtır? Bu soruda birkaç önemli nokta var. En önemlisi de şu ifade. Biz bu ifadeye fn dersek fn eşittir n kare artı on sekiz n eksi yirmi iki. Bu ifadede denkmiş sıfıra mod yüz üç. Yani bu ifade yüz üçe tam bölünebiliyor. E o zaman n kare artı on sekiz n eksi yirmi iki eşittir yüz üç k diyebiliriz. Şimdi burada şu ifadeyi biraz oynamamız lazım. Üzerinde düşünmek lazım. Ben her iki tarafı yüz üç eklersem n kare artı on sekiz n eksi yirmi iki artı yüz üç eşittir yüz üç k artı yüz üç. Eksi yirmi iki artı yüz üç seksen bir yaptığından n kare artı on sekiz n artı seksen bir eşittir yüz üç parantezinde k artı bir. Şimdi güzel bir ifade yakaladık. Şu ifade dokuz dokuz şeklinde çarpanlarına ayrılabilir. Yani n artı dokuz çarpı n artı dokuz eşittir yüz üç çarpı k artı bir. Şu çarpımın yüz üçe tam bölünmesi gerekiyor. Yani n artı dokuz çarpı n artı dokuz bölü yüz üç eşittir k artı bir. N artı dokuz sayısı yüz üçün katı olmak zorunda. Ve sorudan en küçüktür bin olmalı. O zaman binden küçük yüz üçün katı bir sayı düşünecek olursak on ile çarparsak bu sayıyı bin otuz olur. dokuzla çarparsak yüz üç çarpı dokuz eşittir dokuz yüz yirmi yedi ve n artı dokuz eşittir dokuz yüz yirmi yedi olur. Burada n eşittir dokuz yüz on sekiz bulunur. Yani cevap n eşittir dokuz yüz on sekiz. Soruyu çözdük. Peki k sayısı nedir diye soracak olursanız n sayısını yerine koyalım. yüz üç çarpı dokuz çarpı yüz üç çarpı dokuzdan bölü yüz üç eşittir k artı bir. Burada yüz üçün karesi çarpı dokuzun karesi bölü yüz üç eşittir k artı bir. Şunlar gitti. Yani k eşittir yüz üç çarpı seksen bir eksi birmiş. Soru şöyle. N üzeri beş eksi beş n küp artı dört n ifadesinin daima yüz yirmi ile kalansız bölünebileceğini gösteriniz diyor. Öncelikle yüz yirmi sayısını yüz yirmi eşittir beş faktöriyel yani bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş olduğunu biliyoruz. Yani ardışık ilk beş sayının çarpımı. Şimdi biz şu ifadeye fn dersek fn eşittir n üzeri beş eksi beş n küp artı dört n. Arkadaşlar şu tip ifadelerde daima çarpanlarına ayrılın. Çarpanlarına ayrıldığı zaman sorunun yarısını çözmüş oluyorsunuz. N parantezini alarak devam edelim. N çarpı n üzeri dört eksi beş n kare artı dört kaldı. Şu ifadede dörde bir şeklinde ayrılırsa n kare n kare n kare eksi dört çarpı n kare eksi bir. Şimdi işimiz kolaylaştı. O da eşittir n çarpı n eksi iki çarpı n artı iki çarpı n eksi bir çarpı n artı bir. Şu an fn ifadesi çarpanlarına ayrılmış durumda. Şu an gözünüze bir şey çarptı mı? Ben bu ifadeyi küçükten büyüğe dizersem n eksi iki çarpı n eksi bir çarpı n çarpı n artı bir çarpı n artı iki.
Elimde ne vardı? Ardışık ilk beş sayının çarpımı. Peki ben ne buldum? Ardışık beş sayının çarpımı. Şimdi yapacağım iş ise ardışık beş sayının çarpımı yüz yirmi ile daima bölünür mü? Bu konuda da modüler matematik işimize çok yarayacak. Diyelim ki n eksi iki ilk sayımız beş ile tam bölünsün. O zaman bu sayının bir fazlası yani n eksi bir bir kalanını verir. N sayısı iki, n artı bir ve n artı iki de üç ve dört kalanını verir. Tabi bu sayının bir fazlasını yazdığımız vakitte sıfır kalanını verecek, yani başa dönecek. Şimdi hatırlamamız gereken çok güzel bir ispat var. O da nedir? A denktir B mod M ve C denktir D mod M için A çarpı C denktir B çarpı D mod M. Burada da şu ifadenin çarpımına Fn dersek Fn denktir sıfır çarpı bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört mod beş. O zaman Fn denktir sıfır mod beş. Görüldüğü gibi soruyu çözmede hem çarpanlarına ayrılmada hem de modüler matematikten yararlanmış olduk. Yani şu ifadenin yüz yirmi ile daima bölündüğünü göstermiş olduk. Karşımda yine farklı ve güzel bir soru var. kırk dokuz, dört bin dört yüz seksen dokuz, dört yüz kırk dört bin sekiz yüz seksen dokuz ve bu şekilde devam eden sayıları vermiş. Her bir terimin tam kare olduğunu gösterin demiş. Şimdi bu sonsuza giden sayılarda tek bir kural var. dört rakamı sekiz rakamından bir fazla olacak her bir yazılışta. Yani n'inci sayımızda n tane dört varken n eksi bir tane sekiz var. Bu şekilde bütün sayıların bir tam kare olduğunu göstermemiz lazım. Şimdi kırk dokuzu biliyoruz, yedinin karesi. dört bin dört yüz seksen dokuz araştırdım ki altmış yedinin karesiymiş. Ama rakam büyüdükçe tabi bunu bilmemiz pek mümkün olmaz. Şimdi çözüme geçecek olursak ben n'inci terimdeki sayıyı basamak analizi yaparak yazmak istiyorum. Yani dörtlerden on üzeri n tane çarpı on üzeri n artı sekizlerden n eksi bir tane çarpı on ve artı dokuzumuz var. Şöyle gösterirsem n tane n eksi bir tane. Bu sayıları alt alta topladığımızda şu sayıyı vereceğini bilelim yeter. Şimdi ben tabi burada bir kurnazlık peşindeyim. Dörtler ve sekizler işime yaramaz. Dörtleri parçalamam lazım. bir bir diye parçalarsam çarpı dört yaptığımda aynı sayı gelir zaten. Çarpı on üzeri n artı çarpı sekiz çarpı on artı dokuz. Tabi burada yine n tane ve n eksi bir tane. Sayıları dokuzla çarpı dokuza bölebilirim. Sonucu değiştirmez. Yani çarpı dokuz bölü dokuz ve çarpı dokuz bölü dokuz yapabilirim. Yaptığım zaman şu içerisi dokuz olacak. Çarpı dört çarpı on üzeri n artı bir bölü dokuz çarpı çarpı sekiz çarpı on artı dokuz. Şimdi güzel bir şey yakaladım gibi. Biraz düşünürsek şu içerideki sayının n tane var burada ve burada n eksi bir tane var. on üzeri n eksi bir olduğunu görürüz. Yani bir bölü dokuz çarpı on üzeri n eksi bir çarpı dört çarpı on üzeri n artı bir bölü dokuz çarpı on üzeri n eksi bir eksi bir çarpı sekiz çarpı on artı dokuz. Biraz işlem karışık gibi görünüyor ama sayılar birbiriyle uyumlu. Yani buradan bir şey çıkar. Şurayı önce bir toparlayalım. dört bölü dokuz çarpı içeriye dağıttığımızda on üzeri iki n eksi dört bölü dokuz çarpı on üzeri n. Yani parantezden kurtarmış oldum burayı. Aynı şekilde sekiz bölü dokuz çarpı on üzeri n eksi sekiz bölü dokuz çarpı on artı dokuz.
Şurada eksi ile artı var. Bunu görmemiz lazım. Şu iki sayıyı toplarsak tabi dört bölü dokuz başta çarpı on üzeri iki n sekiz bölü dokuz eksi dört bölü dokuzda artı dört bölü dokuz çarpı on üzeri n kaldı burada. Ve şurayı da düzenlersek tabi şurada payda bir eksi seksen bölü dokuz artı seksen bir bölü dokuz değil midir? Yani şurası artı bir bölü dokuz. En son halini yazdığımızda dört bölü dokuz çarpı on üzeri iki n artı dört bölü dokuz çarpı on üzeri n artı bir bölü dokuz. bir bölü dokuzu başa aldık. bir bölü dokuz çarpı parantez içinde dört çarpı on üzeri iki n artı dört çarpı on üzeri n artı bir kaldı. Şimdi şurayı iki çarpı on üzeri n ile bire bir dersek çarpanları bulmuş oluruz. O da bir bölü dokuz başta olacak. iki çarpı on üzeri n artı birin karesi. Burada artık dokuzu içeri alalım. Yani sonuç olarak iki çarpı on üzeri n artı bir bölü üçün parantez karesi. Yani genel çözümü bulmuş olduk. Yani n yerine hangi sayıyı koyarsak koyalım şuradaki sayının karekökünü bulmuş olduk. Yani mesela n yerine bir koyarsak bir deneyelim bakalım. Burada n bir için dörtten bir tane olacak, sekizden olmayacak. Yani kırk dokuz sayısı kırk dokuz eşittir. Parantez içinde iki çarpı on üzeri bir artı bir bölü üç. Parantez karesi. Yukarısı yirmi bir. yirmi bir bölü üçün karesi. Yani yedinin karesiymiş. Sağlamasını da yapmış olduk. Soru uğraştırıcı ama gerçekten güzel bir soru. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.